Sondan başlayalım. Yani kendi form düzeyimi kontrol ediyorum. Form düzeyim iyi. Geçen kupa maçından sonra psikolojimle ilgili bir şey söylemiştim. O günlük bir şey. O psikoloji farklı bir şey. Form grafiği farklı bir şey. Yani bütün gün Galatasaray'ın şu içinde bulunduğu kadroyu en sağlıklı nasıl değerlendirebilirim? Futbolcularımdan en yüksek randımanı, pozisyonlarını değiştirirsem dahi nasıl elde edebilirim düşüncesi içerisinde bu çalışmaları yapıyoruz. Şimdi zaman zaman herhalde bu kadro yapısıyla ilgili eleştiriler de oluyor. O da normaldir. Bakın kimle oynadığınız çok önemli değil. Ne oynamak istediğiniz önemlidir. Bugün orta sahada stoperlerden biri olarak değerlendiren Ryan Donk defans arkasına yaptığı koşuyla golü getirdi. Yani bizim bugün attığımız gol de çalıştığımız, atmak için çalıştığımız, yediğimiz gol de yememek için çalıştığımız pozisyonlardan oluştu. Dolayısıyla bu hem fiziği hem fizik kondisyonu iyinin bir tık üzerinde olan bir takıma karşı bütün bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra oyunun gidişatını, başlamasını ve bitirmesini çok sağlıklı bir şekilde değerlendirmek mecburiyetindeyim. Yani ben Galatasaray takımına dışarıdan bakan biri değilim değerlendirme yaparken. İçeriden ve koşulları değerlendiren biriyim. Onun için bugün koşulları da iyi değerlendirdiğimiz kanaatindeyim. Kazansaydık fevkalade iyi olurdu. Ama Galatasaray birçok başarıyı da dış saha maçlarında elde etmiştir. Onun için önümüzdeki hafta son derece zorlu bir rövanş olacaktır. Takımı <clears throat> kişi bazında benim değerlendirmem doğru bir şey değil. Kart olayına gelince esasında gördüğü kartı tartışmamız lazım. Aynı pozisyon belki daha darbelisini Lukas Podolski'ye ilk yarıda ceza alanı içinde yaptılar. Aynı yani aşağı yukarı ben çok fazla da yanılmam bu pozisyonlarda takip ederken. Ryan Donk orada faul ve sarı kart gördü. Yani bunu esasında gündeme getirmek istemiyordum ama pas hatasıyla ilgili her futbolcunun yapabileceği bir hadise. Şimdi ben pas hatası yapar mı yapmaz mı diye futbolcumu oynatmam. Benim verdiğim görevi fizik olarak yerine getirir mi, getirmez mi? Sürpriz koşuları yapar mı, yapmaz mı? Rakibin hava toplarında golde bir zamanlama orada hatasıyla değerlendirmem de doğru değil yani. Elinden gelen bütün gayreti ortaya koydu. Evet, hatalı işler yapacaktır, mutlaka yapacak. Sadece o mu yapıyor? Birçoğu yapıyor. Yani ben Donk'un çalışma isteğinden, takıma katkı sağlama isteğinden memnunum. Diğerleri farklı bir şey. Yani kişisel olarak pozisyon hatası çok fazla yapmadığı müddetçe kişisel hata yapma şansı her futbolcunun oyun içerisinde vardır.